Haber salın da benim bacı kardeşe. Azrail geldi de gitmez, durur başımda. Bakmadı benimden oy oy gözüm yaşına. Aldı bu canımı da aman geri vermedi. Aldı bu canımı da oy oy geri vermedi. Daha yaşım gençtir, söyledim ben de. Allah sana da bu kadar ömür verdi de dedi. Aldı bu canımı da oy oy, ardına bakmadı. Oy oy kardeşim, ben dedim oy oy oy. Vasiyetim size olsun kardeşim, benim gözümde bu arkada kalmasın oy. Alın yavrumu da size emanet ettim. Ömür bu kadarmış da oy oy. Oy oy ben ne dem. Ömür bu kadarmış da bacım. Oy oy ben ne dem. Oy oy ben ne dem oy oy. Aman koyun suyumu da ocakta kızsın, bedenimi de teneşir üstünde yatsan. Suyumu döksün de imam, tenimi yosun. Elveda bacı, kardeşlerim elveda. Bizim görüşmemizden aman artık mahşere kalsın.
Aman koyun tabutuma, alın omuza, götürün koyun da oy oy, musallayın oraya. Kılınsın namazı bir anda benim elveda da bacı, kardeşlerim elveda, elveda da bacı, kardeşlerim elveda. Oy. Bizim görüşmemizden oy oy mahşere kalsın. Alın tabutumu, düşün yollara, varın benim de oy oy mezar başıma. Yatırın boyumu da derin çukura. Elveda da bacı, kardeşlerim elveda. Bizim görüşmemizden oy oy mahşere kalsın. Bizim görüşmemizden aman mahşere kalsın oy oy.